Bir şey. Şimdi kısaltmalar da şu. Biz Almanca'da datif kısmını kullandığımız dakika veya akuzatif kısmını kullandığımız dakika kendisinden sonra gelecek olan, özellikle bu edata prepozisyonlardan sonra bahsediyorum, gelecek olan artikellerin bazen kısaltılmışını görüyorduk. İşte bu kısaltmaların genel kapsamı. An, işte am edatı. An dem olarak geçer. An dem olarak geçer. Yani der Tisch, der datifte dem'e dönüştüğü için dem Tisch'tir. An dem Tisch masadadır. İkisinin kısaltılmışına şunu kullanılır. An prepozisyonun ilk harfi, dem artikelinin son harfi. Im, in dem, im Garten. Burada da aynı şekilde bahçede, bahçenin içinde in prepozisyonunun ilk harfi, dem artikelinin son harfi. Buradan geliyor. Vom, von dem, vom Bahnhof olarak geçiyor. Der Bahnhof, der datifte dem'e dönüştüğü için von dem Bahnhof. Yine von'un ilk iki harfi dem'in son harfini alıyor. Zum, zur, dem. Der Arzt, der datifte dem'e dönüştüğü için dem Arzt, zu dem Arzt, zum Arzt. Oraya geliyor. Doktor, doktora. Zur, zu der, die Schule, die de datifte der'ye dönüştüğü için zu der Schule. İlk iki harf, sondaki harf. Zur. Beim, bei dem Essen. Beim Essen. Das Essen, das datifte dem'e dönüştüğü için dem Essen, bei dem Essen. İlk üç harfi, sonra dem'in dem harfi oradan geliyor. Ans, an, das, ans Fenster. Burada bir yönelme durumu var. Akuzatif oluyor. Ans Fenster, an das Fenster. Birleştir, ans Fenster. Ins, burada da bir yönelme var. Prepozisyon olarak da akuzatif belirtiyor. Ins Kino. Das Kino, in artı das, das Kino. Bu edatların gelme sebebi budur.